Herkese merhaba arkadaşlar, ben bizle Skyblock'un 4. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yapıyoruz, kaktüs farmı yapıyoruz. Kaktüs farmı yapacağız. Şimdi şu güzel bir şeyine. Arkadaşlar bunun yapımı çok basit. Hayvan gibi yukarıya çıkıyorsunuz. Yani buraya altına chest alın. Öyle. Ama en üstte en üstte şöyle göstereyim. <coughs> Düzenek bu. Spawner böyle. Böyle koyuyorsunuz. Geçiyorsunuz. <coughs> Bugünkü yapacağımız işlem şunun farmı, kaktüs farmı. O yüzden şuradan kaktüs var mı bende? Farming. Kaktüs var mı? Kaktüs hiç mi yok? Kaktüs yokmuş. Shop. Farming and food. Left click to buy. Güzel para gitti. Şimdi buradan bir dakika arkadaşlar. Ha evet, geldim şu an. Yapacağımız işlem çok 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 basit. Şimdi o yüzden chest alalım, hopper alalım. Bunun yarısı ha. Şöyle yapacağım, bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey öğrendim. Iron farm olan arkadaşlar var böyle. Selent yazınca bir tane yapıyormuş. Selent all yazınca envanterinizdeki tüm ironlar satılmış. Ben de öyle öyle para kastım tabi. Bir tane daha chest yapayım. Bunu da tripod. Şimdi tabi bu kaktüs farm büyük olacağı için şöyle güzel bir yere yapayım. 1, 2, 3. Şimdi 8 geri şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle geniş yapalım bunu.
Şu taraflarını arkadaşlar kalın yapacağız. Banknot 2 milyon 594 güzel paraymış. Şöyle bu taraflarını geniş yapacağız. Şöyle. Önce bir dakika. Su alayım ben de. Sonra su alayım. Suyu da şöyle koyayım. Aynen. Şuraya trap chest. Oraya bir tane trap chest koyacağız. <coughs> Şimdi şu shop'a chest niye koymamışlar arkadaş? Uğraştırıyorlar ya. Yemin ediyorum uğraştırıyorlar bizi. Şöyle. Şimdi oraya ne hopper'ı? Triple chest, triple chest. Şimdi hop. Şuraya hoppala. Böyle olacak. Ha şimdicik. Şu suyu doldurayım ben bir. Şurada 12 tane kova varmış zaten. 2, 3, 4, 5 tane var. Buraya koysam, buraya koysam, buraya koysam, bir de buraya koysam tam olur. Şimdi arkadaşlar şöyle yukarı çıkayım bir. <coughs> Şöyle yapacağız. Aynen. Şöyle bir şey olacak.
Şunu chest'ten onları bir alayım ben. Şimdi bir dakika, yanlışını kırdık. Şöyle. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi bunların üstüne kum koyacağız. Kum gitsin. Şimdi ama bizim şöyle yapacağız. Bence şu ne onun adı? Tabelalar yetmeyecek gibime geliyor. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar direkt çitlerle çit koyma falan uğraşmayın. Bu taktik çok güzel bence. Derken düştüm. Şöyle bir şey yapayım. Ha şimdi arkadaşlar şuralara tabela koyacağız. Mantıken. Ve bunlar büyümeyecek. Şöyle çıkayım bunun üstüne. Şöyle bir şey yapacağım. <coughs> Şimdi şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle tabelaları koyacağız arkadaşlar. Tabii koyabilirsem çok güzel olacak. Niye olmuyor? Lag var. Şu Zaten böyle oldu. Şimdi bunlardan böyle yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu otomatikman kendisi büyüdüğünde direkt kırılacak. Tabii şu chestlerden bir <coughs> şimdi şöyle çıkalım. Bak oraya kaktüs koymuşum. Çıkayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaktüs farmımızı yaptık. Ben bunu ileriki videolarda geliştireceğim. Şimdicik şu Creeper farmın nasıl çalıştığını göstereyim. <coughs> Şöyle dursun. Gördüğünüz gibi buraya barutlar düşüyor, düşüyor. Ve bu 16 tane barut 500 lira. Güzel para. Kaktüsler de bayağı para yapıyor da. Şimdi bu marketi düzelsin, fly komutu gelsin. Fly komutunu alacağım. Da şimdilik böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Bir daha fazla Skyblock istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi. Bakın işte. Oha. Uç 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 uç. Bir dakika, bir dakika. MCD <coughs> Enjoy the free money. Arkadaşlar geldim. Adam bedava free gunpowder mı? İşte buradan beleş gunpowder kazanmıyoruz. Buradan kasılmıyor, neyse. Gördüğünüz gibi adam bayağı büyük bir düzenek yapmış. 56.000 paraya satıyor zaten. Arkadaşlar daha fazla Skyblock istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Skyblock videosunda görüşmek üzere. Bye bye.